Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda tamire gelen bir Android TV Box'ı önce tanıtmak istiyorum. Sonra tamirle ilgili konularından bahsedeceğim. Daha önce elime geçmediği için video çekiyorum. Yoksa yüzlerce, belki binlerce tamire cihaz geliyor. Aynı cihazlardan geldiği için tekrar tekrar video çekmiyorum biliyorsunuz. Amlogic S905X3 güzel bir işlemcisi var. Korax Era 8K HDR Pro modelimiz bu. 265 kodlu çözücü var videoda. Kablolu kablosuz internet, USB 3.0, 4 GB RAM burada yazmıyor ama ben söyleyeyim size. Sanırım 32 GB dahili hafızası vardı. Şöyle cihazdan bakayım, burada yazıyordu. Evet, 4'e 32'ymiş. Var Android 9, Bluetooth, Google Play Store demiş. Kutuda başka bir şey yazmıyor. Yan taraf alıyorum. Cihazımız bu. Odak sorununu düzeltelim. USB bağlı diyor. HD diyor. Bu tarafında herhangi bir şey yok. Arkasında adaptör girişi 5 volt 2 amper. Sinema sistemi, optik dijital çıkış, HDMI, kablolu internet, audio video tüplü televizyonlar için çıkış. Burada da USB 3.0 bir tane, bir de USB 2.0 var ve SD kart giriş noktası var. Şimdi TV'ye geçelim. Televizyonda arızadan bahsedeyim, konunun ne olduğundan bahsedeyim. Kumandadan bahsetmeyi unutmuştum arkadaşlar. Kumandası da bu. Cihazımızın ana ekran görüntüsü bu arkadaşlar. Şimdi tamir meselesinden bahsedeyim. Ondan sonra cihazı tanıtıma devam edelim. Gönderen arkadaşımız dedi ki internet Wi-Fi üzerinden bağlanmak istediğimde şifreyi giriyorum. Sistem buluyor. İnternet yok diyor. Bağlı ama internet yok diyor. Bir türlü internete giremiyorum dedi. Modemini resetledi, başka şeyler yaptı. Düzelmemiş. Bu şekilde bir de cihazında root varmış. Ya bu İnat TV veya diğer Turkcell TV Plus kurulamıyormuş. O yüzden bu sorunların düzeltilmesi amacıyla gönderdi. Şimdi ben şöyle düşündüm. Cihaz bana geldikten sonra ben de hemen onun dediklerini kontrol etmek istedim. Belki modeminde bir problem var mı diye. Kendim buradan gelir gelmez cihaz denedim. Burada bağlandı ama internet yok yazıyordu. Ben ne yaptım? O zaman dedim ki şey yapayım, en kolay yöntemi. Cihaz tercihlerine geleyim. Buradan sıfırla yapayım.
Buradan sıfırla diyerek tüm her şeyi fabrika ayarlarına döndürdüm. Bu döndürülmüş hali. Bunu 1-2 dakika önce yaptım, videodan önce. Şimdi kontrol ettiğimde, yani hemen tekrar buraya geldim. Kendi kişisel bilgilerimi girdim. Bağlandı dedi. Ha dedim, sorunu bu kadar kolay düzelttik dedim. Ama şöyle bir şey var. Tabi root kontrolü yaptım. Rootlu cihaz yüklemeler normalde yapılmıyor. Ama sadece konu o değil. Eğer sadece root sorunu olsaydı bu launcher hadi kişiye göre değişir ama bu yazılımı beğenmedim. Sebebini söyleyeyim. Bir kere bu burada gezinirken cihaz yavaş. Halbuki fabrika ayarlarına döndürülmüş bir cihaz şu anda daha 1-2 dakika önce çok atak ve hızlı olması lazım. Burada yavaş. Burada bazı uygulamaları çalıştır dediğimde diyor ki internet yok, o yüzden çalıştıramıyorum. Muhtemelen internet bağlantısı ile ilgili sorun yazılımda devam ediyor. Bakın kendisi attı şimdi de. Bu uygulamaları ben yüklemedim. Fabrika ayarlarına döndürdüğümde bu kısa yollar sekmesine buradan istediğimizi ekleyebiliriz muhtemelen de. Bunlar fabrikasyon olarak yazılımın içinde hazır olarak var. Bunları bile kendi uygulamalarını açamıyor. YouTube'a baktım. O dikkatimi çekti. Ben şimdi bu cihazı tanıtıyorum arkadaşlar. Korax Era Pro'yu aldığınızda size gelecek olan cihaz bu. Fabrikalarına döndürülmüş halde kutudan çıkan hali size bu olacak. Kurulumları siz yaparsanız eğer. Şimdi burada bakın, burada herhangi bir sorun yok gibi değil mi? Fareyle tıklıyorum. Bir şey açamıyorum. Ben bunları hallederim arkadaşlar. Halledemem değil. Ben size sorun olarak neyin ne olduğunu gösteriyorum ya da bunu Korax'ın yetkilileri izlesin. Böyle bir şey yapmasınlar. Bu yüzyılda YouTube'lar artık böyle değil. Kumanda destekli, kablosuz mouse destekli olması lazım. Şimdi kumandaya geçtim. Kumanda ile tıklıyorum. Yok. Hiçbir tepki yok. Fare sistemini kapatayım. Pardon. Şuradaydı. Şimdi aslında hiç hoşuma gitmedi. Söyleyeyim yani açıkça. Böyle şeyler konuşmam gerçi videolarda ama Korax yetkilileri de kusura bakmasınlar. Bu Android 9, 4 GB RAM, 32 GB hafızalı S905X3 işlemcili cihaz böyle olmamalı. Yani bu daha atak, daha hızlı olmalı. Daha kuruluma geçmedik. Kurulumları tamamladıktan sonra kısmen daha bir yavaşlık olacaktır. Yani normalde olur. Bu cihazda daha bu yavaşlık şimdiden var. Dokunduğum zaman da ısı olarak bayağı bir cihaz sıcak. Biraz normalin üstünde buldum.
Şahsi fikrim, bu yazılımın üstüne ben kurulumu tamamlarım. İnat TV'yi de açarım. Onu da bunu da her şeyi, bütün hataları düzeltirim ama ben kendi şahsım bu cihazı kullansaydım bu yazılımla kullanmak istemezdim. O yüzden cihaz sahibiyle görüşüp yazılımın değiştirilmesini talep edeceğim kendisine. Onay verirse bu yazılımı değiştirmek istiyorum. Dediğimi yaptım arkadaşlar. Yazılımı değiştirdim. Ekranda görüyorsunuz Android TV OS'a geçtim. Rootlu yazılımı vardı Korax'ın ve yazılımda takılmalar, donmalar vardı. Daha kurulum bile bitmemişken YouTube'da kumandayla ya da kumandayla seçebiliyorduk. Kablosuz mouse'la videoları oynatamıyorduk. Böyle değişik şeyleri vardı, sıkıntıları vardı. Benim hiç hoşuma gitmedi o yazılım. O yüzden cihaz sahibiyle de görüşüp onun onayını aldıktan sonra Android TV OS'a geçtim. Şimdi cihazımızın kumandasını göstermiştim. Görselde kumandayla kullanıyorum. Root vardı biliyorsunuz daha önceden. Şimdiki yazılımımızda root olmadığı için İnat TV açık zaten. Burada kanal açmaya gerek yok. Geri geliyorum. YouTube videolarına bakalım bu sefer. Kablosuz mouse'la açabileceğiz mi? Onu kontrol edelim. Önceki yazılıma göre arasındaki farklara bakalım. Oradan bile direkt açıldı. Buradan da açalım. Kablosuz mouse'la ya da kumandayla hiçbir sorun yok. Her ikisiyle de direkt açılıp kullanılabiliyor. Geri çıkıyorum. Arayüz artık bu şekilde oldu. Launcher'ımız böyle. Arkadaşımız şimdi cihazını bu şekilde görünce şaşıracak ama artık Android TV OS kullanacak. Geri çıkıyorum. Yüklediklerim burada. Geri çıkıyorum. Diğer yüklediklerim burada. Tamamdır. Gayet başarılı, gayet güzel oldu, hoş oldu. Cihaz çok güzel oldu. Wi-Fi, kablolu internet, kablosuz internet, Bluetooth, her şey aktif bir şekilde çalışıyor. Yazılım tam uyumlu. Tamamen bu cihazın sanki birebir orijinal yazılımı oldu. Kumanda da mükemmel çalışıyor. Arkadaşımız çok memnun kalacak bu şekilde cihazı, hatta yeni cihazı diyebiliriz. Korax'la hiçbir alakası yok şu görüntünün artık. Sadece kutunun üstünde Korax yazıyor ama bu tamamen şu anda gitse bir Vatan Teknosa mağazasına sıfır bir Android TV alsa, Google TV alsa alacağı görüntü bu. Göreceği görüntü de bu. Xiaomi Mi Box'da diyebiliriz. İşte lisanslı cihazlardaki yazılımın birebir aynısı bu. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.